Hangi Brawl Stars karakterini tercih edersin? Like atıp abone olduysanız videomuza geçelim. Eve mi yoksa Ruffs mı? Ruffs kazandı. Vellov mu yoksa Shelly mi? Vellov kazandı. Carl mı yoksa Cordelius mu? %75 şöyle Cordelius kazandı. Cat mi yoksa Bea mi? %89 oyla Kit kazandı. Larry ile Lawrie veya Piper. Piper kazandı. Peki son sorumuz için hazır mısın dostum? Hazırsan 3'e kadar sayıyorum. 1, 2, 3. Demek hazır mısın? Haydi o zaman son sorumuz gelsin. Ve Edgar diyenler like at, videoma like atsın. Leon diyenler kanalıma abone olsun. Ama internetteki oylarımızı da bir görelim. Wow. Sanırım internette herkes böyle konuşuyordu. Lan sen nasıl Edgar'ı seçersin? Lan sen nasıl Leon'u seçersin? Böyle giderek %50-50 olmuş. Peki bu soruyu internete değil size bırakıyorum. Dediğim gibi Edgar diyenler videoma like atsın. Leon diyenler kanalıma da abone olsun.